Finlandiya'daki bilim adamları diyor ki şaka değil, böcek yiyin ya da bitkisel beslenin. Bu dünyanın sonunun gelmesini engelleyebilir. Şimdi küresel ısınma, malumunuz iklim değişikliği, buna neden olan sera gazları, işte kükürt dioksitler, karbondioksitler vesaire vesaire. Bir de hayvanlardan dolayı işte bazı efendim zararlı gazların havalarda dolaşması. Dolayısıyla biliyorsunuz laboratuvar ortamında et üretimi konusuna ciddi ciddi kafa patlatıyorlar. Laboratuvarda kırmızı et üretilecek. Şimdi diyor ki bilim insanları Finlandiya'da hayır. Laboratuvarda böcek üretimi bile yapılsın. Böcek üretimi bile yapılsın. Hatta doğadan da böcek yenilebilir. Olmuyorsa bitkisel beslenilsin ki küresel boyutlu dünyanın sonuna doğru daha fazla yaklaşmayalım deniliyor. Bu bir şekilde böcekle beslenme yahut bitkisel beslenme aslında dünyanın bir şekilde ekolojik dengesine hizmet edeceği düşünülüyor. Küresel karbon emisyonları ve arazi ve su kullanımında %80 oranında da bir iyileşmenin sağlanacağını belirtiyorlar. Hem hayvanların beslenmesine harcananlar, gübreler, şu bu ve aynı zamanda tabii ki hayvanların neden olduğu karbon emisyonlarına ilişkin zararlı gazlar vesaire vesaire. Bunların çözümü bir şekilde kırmızı veya beyaz et içeren beslenme türleri yerine böceklerin tercih edilmesi yahut bitkisel beslenilmesi yahut söz konusu efendim bunların da laboratuvarda üretilmesi. Et de laboratuvarda üretilsin, kırmızı et olmadı. İşte böcekler de orada üretilsin. Doğa yetmiyorsa <laughs> doğadaki böcekler. Bunu öneriyorlar.